Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız sizlerle birlikte. Tabi bu kadar değil, diğer hesapları da geçeceğiz. Bu kadar kutumuz yok. İlk önce büyük kutu açacağız arkadaşlar. Açtık, bir şey gelmedi. Bu abi bir taktiği yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynen çıkmadı. Beklemiyordum zaten. Ben o yüzden yani çıkmazsa bir şey olmazdı. Biz şimdi abi bir dakika arkadaşlar. Video kesmedim de inşallah hesabım çalınmaz. Neyse. Şimdi artık mecbur şey yapacağız. Şimdi burada bir sürü kutumuz var arkadaşlar. Başlayalım şimdi. Savaş kutusu. Arkadaşlar sinirlendiğim için savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Yani büyük kutu bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Abi bakalım. İlk önce büyük kutuları açalım. Büyük kutular. Abi çok kötü oldu. Bu büyük kutu daha açalım. Abi çıkıyor sandım. Ama çıkmadı. Şuradaki büyük kutu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Diğer büyük kutuya geçelim. Bir türlü çıkmadı ya. Vallahi bir türlü çıkmadı. Arkadaşlar şimdi bir şey çıkmazsa da siz izlemiyorsunuz. Öyle bir şey var. Bir şey çıkması gerek yani. Yani size savaş kutusunu açtık. Bir şey olmaz. Yine büyük kutu. Büyük kutulardan çok şanssızım oğlum bugün. Ve son büyük kutumuz. Bakalım ne çıkacak. Penny altın, Jessie'ye 43 bana, o iyi oldu. Şimdi sırada savaş kutuları var. Bakalım. Savaş kutularını açalım. Bunlardan umudum ki hiç yok. Umudumu kestim diye bir şey diyebilirim yani. Bakalım. Diğer savaş kutusu. Bir şey vermedi. Bir karakter bile çıkmaz yani. Böyle bir şey yani yok.
Şuradaki sonra onu açmışız. Şimdi mega kutulara geldik. İlk önce 30'dan sonra şey yapacağız. 6. 11 mi? Arkadaşlar yok artık, ben giderim. Ben giderim. Ben yaşayamam arkadaşlar. Yok ben yaşayamam hacı. Gerçekten. Gerçi 11 mi ya? Oğlum nasıl lan? Neyse. Amber ile bir maç atalım arkadaşlar. Güzel. Amber çıktı vallahi. Amber ile oynayalım hemen. Şimdi arkadaşlar yazacaksınız yorumlara. Amber çıkınca sevinmeyen çocuk. Yani arkadaşlar birazcık şansım birazcık bal olsa da daha geçen hafta Brownie'de Crow çıkmıştı, onu da göstereyim sizlere. Brownie'de Surge çıkmıştı aynı günde bu arada. Ya Amber çok iyi bir efsanevi arkadaşlar. Bayağı iyi bir efsanevi. Amber'i çok seviyorum. Arkadaşlar bir de sizle birlikte şeyle oynayayım. Hiç oynamamıştım Amber'i. İyi oynanıyormuş vallahi. Hiç sevinmedim de zaten. Crow çıkınca da sevinmemiştim. Oyun yani. Olsa ne olacak, olmasa ne olacak yani. İlk defa böyle Amber çıkarttık. Bir an böyle telaş yaptım başka bir şey çıkıyor diye. Bilmiyorum ya. Gene iyi ya. İyi şeyler çıktı arkadaşlar. Bu oyunda da Crow'la bir maç atalım ve videomuzu bitirelim. Amber gerçekten iyi bir efsanevi arkadaşlar. Şimdi sizi kıskandırmak kıskandırıcı durmuyorum sizi kesinlikle arkadaşlar bu arada. Yani ben zaten beğenmediğimi gördünüz. Yani hiç sevinmedim yani. Öyle.
Arkadaşlar Özgür demişti ki Yaman sana artık bir daha efsanevi çıkmaz. Yani Özgür vallahi kanka çıkmazsa yan hesaba çıkar, başka bir yere çıkar yani. Bunları kaybettik. Neyse. Hepinize hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar. Like atın, abone olun.